Merhaba arkadaşlar, yepyeni parkur videosunda daha beraberiz. Bugün yepyeni parkur haritasındayız. Hiç bakmadım, direkt girdim bodoslama, düğmeye basalım gidelim. Bu ne? Simply your. Ne diyor? What? Bu ne lan? Çık. Çık çık. Ee, nereye gideceğiz? Ha, bu bölüm bölüm mü? Level yirmi üç diyor. Oha. O zaman <clears throat> bu seri bayağı ilerleyecek de ben ilk baş levelleri bakayım, level kaç diyor? yirmi diyor. Bu kaç diyor? on altı diyor. Oho! Bu kaç diyor? on dört. Birden başlayalım biz en iyisi. on iki. Bir dakika. Heh, geldim. Şöyle sekiz diyor. yedi, altı, beş. Level dört diyor. Kilitli diyor level dört. Level üç diyor. Level iki, level bir. Bu neymiş? Ha, level ilk baş, ilk bölüm. <clears throat> Girelim. Ha, block jumps. Bakalım, bir şeyler diyor ama. Bunlar podzol. Hayvanların üstüne e, affedersiniz ama dışkısını yaptığı şey. Oğlum nasıl düştüm? Abi ciddiyim, ne oluyor bana? Ya mesela yok şu an. Oğlum, bak aklım alıyor şunlarla şunlar bir olması. Free run. Abi senin gibi kasışma. Kasmazsa o zaman ayarları düşüreyim çünkü gerçek değil, hızlı. Oğlum, <laughs> çıkamıyoruz oğlum. <laughs> Ya of. Bu benim kasma olacak arkadaşlar, üzgünüm. Çünkü ana ekranda bir şeyler oldu. Ne olduğunu söyleyeyim. Bir dakika. Ya of. Oğlum, parkurda bildiğin noob'um. Hani noob değilim aslında. Ya abi ne var bu parkurda be? Hiç de zor değil. Sadece gözüm alıyor.
Ya abi geri geri giderken düştüm. Haksızlık bu. Abi ciddiyim çok kasıyor. İşte şurada görev yöneticisini açabilseydim. Ya yapma bunu bana. Ciddiyim. Ondan Minecraft'ı bırakıyorum ya. <laughs> Gittikçe nooblaşıyor. İnsan şunu daha zor yapar. Ciddiyim var ya, koşmakla mı şunu? Free run! Free run! Free abi sonunda düştüm. <clears throat> Noob, free run. Free run kasma noob kastı. Tamam tamam ya, yok. Ne bileyim ben. Koş. Free run. Hayır. Ama buradan sonra abi yapma bunu bana. Neyse orada diyecek koşacağız hani. Yardıracağız. Arkadaşlar yeni mouse aldım. Çok güzel mouse. Bu yeni mouse aldığım için Diversity çekeceğim. Bu bu hadi be. Diversity çekeceğim. Diversity'de yardıracağım. Saçma olarak da. Diversity on bölüm çekerim herhalde be. Kaç tane çek şey var? on bölüm, on iki bölüm. Free run, free run, free run. Abi ciddiyim çok kötüydü. Oradan atlanır mı? Bir dakika. Tamam oldu. Blok bura. bir, iki, üç, dört. dört blok atlanır da ben atlayamıyorum işte, sorun vardı. Ben de sorun var. Ciddiyim ilk bölüm buysa of. Bittim ben. Daha birinci bölüm bile değil oğlum. Sıfırıncı bölüm. İnşallah da sesim iyi geliyordur. <clears throat> Hadi bismillah. Şimdi burada free run. Abi.
Efe.
Efendim.
Geldi.
Hoş geldin.
Geldi.
Hoş geldin.
beş dakika kırk beş dakika elli saniye oldu. Dur.
Ama var ya videoda izlersin. Ciddiyim parkur çok kolay. Ama bir yer var. Orada free run yapman lazım.
Olmuyor.
Free run. Allah belanı vermesin.
Free run bedava koşu.
Uçuyorsun. Gerizekalı.
Free run. Abi. Oğlum var ya, video izlersin. İlk seferlerde bildiğin bir şey oldu bana. Parkur yapamıyorum. O kadar kolay ki. Oğlum arkadaşlar siz ilerletin videoyu en iyisi. Abi. <laughs> Ağlattı. Abi olmazsa hile yapacağım ya. Ciddiyim, çok kötü. Oğlum daha birinci bölüm geçemiyor. Daha yirmi altı bölüm falan var hani. Bu seri bayağı uzun olur. Ben bir bölümlük falan zannederdim de.
Abi bence şey yapmayı önerirsek ikimiz multiplayer yapmayı. Ben de gelirsem ben sana geçerim çünkü ben proyum.
<laughs> Biliyorsun.
<laughs>
Şöyle bir şey yapayım. Slash slash değil. Slash give boşluk slash bir. Bir tane daş aldım.
Efe ben hani parkur school'u çektim ya.
Hı.
Ben o kadar dört bölüm çıktı. Birisi çekmiş bir, bir bölüm. kırk sekiz dakikalık çekmiş bir bölüm.
kırk sekiz dakika olsa o.
Abi ama benim bir tanesi yirmi dakika filan, bir tanesi on altı, bir tanesi on iki, bir tanesi on beş filan. Benimki bir saati geçiyor. <laughs> Onunki kırk sekiz dakika. Da bitiyor.
Bayağıdır da video çekme var ya, özlemişim video çekmeyi. İran!
Abi ben de çoktandır koymuyorum, sinirimi bozmuştu. Ama sonunda bugün koydum. üç tane. Ama
Ben bayağıdır bir video koymuyorum. on yedi abone olmamış arkadaşlar, teşekkür ederim. Beni desteklediniz. Beni buraya kadar siz getirdiniz.
on yedi abonecik.
Abonecik.
Evet cik. <laughs> on yedi çok mu iyi?
Değil mi?
Değil.
Senin kaç? Ne bu ki?
Ya arkadaşım ama senin nasıl yaptığını biliyoruz.
Arkadaş ben normal hakkımla kazandım. <clears throat> Neyse boş ver.
Ya aha.
Bana abone oldular ama. Onlar abone.
Ya evet, sonuçta oldular değil mi? Evet. Sıla.
Ya benim bilmiyorum.
Neymiş? Et. E. Nerede lan?
Ya atamadım.
İşte.
On virgül tay başka
Abi.
eşittir çık.
Free run. Abi.
Ya Cıhıçhen yazdım, Allah beni kahretmesin.
Abi. Ne yazdı?
Cıhıçhen.
Ne yerine? Oğlum çok pis kasıyor.
Çıkın.
Video kaç dakika oldu ki acaba?
Bakayım.
Bak.
dokuz dakika. dokuz buçuk dakika oldu.
Bir devam ettirdim de çok kasıyor lan. Arkada oyunu açık bıraktım tabi. Benim suçum. Ama atlanır mı ben? Yok, atlanır mı? Ben atlayamıyorum.
Allah belanı.
Efendim?
Böyle. Sana demedim. Bunu böyle.
Checkpoint. Aa yes. Checkpoint. Sevdim bu checkpoint'i.
On. Sonra boşluk. Bunu böyle.
Lan. Üf.
Ah. Şimdi
İyi de checkpoint koymuşlar var ya.
çita.
Oğlum öyle ölümüne kastı. Keşke oyunu açık bırakmayalım.
Buraları şöyle.
Öf. Kastı. Oğlum.
Bir F P S anca.
Ha, tamam.
Benim de bu bitmek üzere şimdi. Çıkın nerede çıkın?
Çıkın, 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 çıkın.
Bence de ondan işte.
Ne diyor bu? Bir bakayım ya.
Çıkın nerede lan? Ana, ha burada tavuk. Abi şeyle tavuğla tavukla mantarın şeyi çok benziyor yumurtaları. Tavuk yerine mantar alacaktım az daha.
Ya ama atlan oradan atlanmıyor.
Abi atlanır. Onu multiplayer yapalım. Ben geleyim bak nasıl yapıyorum her şeyi.
Yapamazsın lan sen bunu. Haritayı tekrar indir.
Ha? Hangi haritayı lan?
Benim oynadığımı sıkıysa indir la, sıkıysa indir ve videosunu çek.
Yaman mısın? Ben zaten bir tane parkur haritası videosu çektim. Niye bir tane daha çekeyim?
Tamam. Çekme ama oyna. Sadece oyna.
Ya bence bizim bunu multiplayer yapmayı öğrenirsek seninle birlikte oynayabiliriz bunu.
Olmazsa Batu ile birlikte oynayalım.
Ha? Ha, Batu yapar diyorsun.
<laughs> Yapar değil ki yüzde yüz yapar. Batu bizim editörümüz.
Abi Batu biliyor bu işleri.
Oğlum nasıl yapıyorsa artık. Ben Hamachi'li server kuracağım.
İşte kur onu Hamachi'li oynayak diyorum ya ben de geri zekalı. Abi niye kabul etmedi? Aa.
Ya abi yok artık oradan atlanmıyor.
Ha, boşluk bırakmışım bir dakika.
Şunu şöyle, şunu sil. Tamam. Orada da uçtular. Valo uçuyorlar.
Abi atladım, yemin ediyorum atladım ya.
He, çok güzel oldu. Ne bakıyorsun lan, tavuğa bak tipsiz.
Ay anayın. Ya oğlum ya.
Valo nasıl uçuyorlar?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır. Ya Allah'ın öküzü. Gel Allah, seni öldüreceğim ben.
Ya of.
Kaçma lan, kaçma.
Sessiz ol la, sessiz ol.
Oğlum bak git. Öldü.
Kaç dakika oldu video? Abi.
Nereye girdi? Ana tavuğa bak, leoparların yerine girdi pislik. Bakayım dur.
Hile kullanıyorum yani, yeter ama. Oğlum geçti.
on iki buçuk.
on iki buçuk dakika.
Yes.
<laughs>
Yes, I don't.
I doesn't. <laughs> Yes, I doesn't.
Şu gülüşüne sıçayım. O nasıl bir gülüştü?
Yes, I doesn't diyene bak.
Oha beş
Hay ama oradan atlanmıyor. Abi atlanıyor da ben atlayamıyorum bir şekilde.
Leoparlar mı?
Demek ki. Abi atlanmıyor. Niye atlanmıyor? Belim ağrıdı be.
Abi benim koltuk çok değişik ya. Arkasına yaslanınca koltuk da benimle birlikte geriye gidiyor. Çok cızır cızır sesler çıkartıyor. İğrenç sesler çıkartıyor.
Abi.
Şimdi senin videoda da değişik ses çıkmasın diye arkamı yaslamıyorum ama belim felaket ağrıyor şu an. Bir dakika, belimi kapatalım.
Bana ne ağrısın, benim videom daha önemli. Şimdi...
Aa, belim kıtlıyor.
<laughs> Oğlum ya.
Aa, çok rahatladım.
Ne yaptın lan?
Şöyle yumruklarımı belime koydum ve kendimi geri ittim.
Oha.
Çok güzel rahat.
Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
Uy, ettim ha. Neyse. <laughs> İngilizce küfre başvuracaktım az daha.
Ya oğlum ya. Ne? Ne dedin, ne dedin, ne dedin, ne dedin?
Shit the mother. Gerisini anladın artık.
Hayır anlamadım.
Söyleyeyim mi?
Hayır.
<laughs> Aa, ya anasının nikahı, sus lan be.
Ne?
Ne ne?
Aa, am ya. Of. Sonra niye hile kullanıyorsun?
Amma?
Yapamıyorum çünkü. Bir daha yapamaz.
Amma dedin sen?
Ne?
Ha?
Ne?
Sen ne dedin?
Ne?
Sen ne dedin az önce?
Bilmiyorum, ne dedim?
Ne dedin?
Ne dedim?
<laughs>
Ne dedim ben?
A M dedim.
Ne dedim? Bir dakika, ne dedim, ne dedim?
Ananın. Yok bir şey Efe, tamam.
Hay.
Bu ne ya? Nasıl bir şekil elde etti bu? Bozdum ya.
Ya of, hile kullanarak bile geçemiyorum ya.
Neden?
Ne bileyim ben, o kadar noobum. Ben senin ben senin gibi sürekli hile kullanıyor mu da?
Oha.
Alışım.
Ben kullandım mı? Videoları izle görürsün.
Tamam.
Sadece e, karşı yerde. Bir tane orada kullandı. Orada zaten kullanmaya çalıştım, kullanamadım. Orada video yanlış oldu diye kullandım. Bir, bir yerde kullandım ben ile. O da o evli yer var yani.
Eminim. Evli kim evlenmiş lo?
Efe Allah seni kahretmesin. Bir dakika, video kaç dakika olmuş? Abi telefonumun yüzde altı şarjı var ve annem şarjı falan yanında götürmüş. Şu an şarja koyamıyorum. yüzde on altı, ay yüzde on altı diyorum. Üf, on altı dakika olmuş video.
<laughs> İyi, şu bölümü de bitireyim. Ama oradan oraya atlanmaz. Yemin ediyorum atlanmaz.
Yemin etme lan, çarpılacaksın geri zekalı.
Tamam etme. Abi ciddi misin? Abi.
Bir dakika.
Ya of. Yok koymak için. Niye? Burada nereye? Yok daha neler. Atlanmaz ki oğlum oraya. Arkadaşlar hile kullanmış olabilirim ama biraz noobum açıkçası. Açıkçası. Oh ya bunlar ne? Bunlar parkur haritanı kim tasarlıyor ciddiyim. Hani adamlar bildiğin zorluk derecesi aşırı aşırı zor zor zor. Nokta com.
Geldim. Bitirdin mi videoyu?
Hayır.
Ne zaman bitirmeyi düşünüyorsun?
Oh yes.
on sekiz dakika olmuş.
Tamam. Oh yes.
Abi çok güzel oldu bu map ya. Ama yalnız benim bu video var ya. En az bir bence yirmi dakika sürecek gibime geliyor benim.
Neyse ben videoyu bitiriyorum. Ee, evet arkadaşlar, yepyeni bölümümüzde daha beraberiz.
Tamam.
Ee, sıfırda bir yaptım.
Beraberiz değil gerizekalı. Beraberdik.
Beraberdik.
Allah'ın öküzü. Sanki videoya giriş yapıyor al salak.
Ulan. <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün videoyu kapatıyoruz. Hadi hoşçakalın. <laughs> Neyse.
Sen ne kadar zekisin öyle.
Oğlum burası kaç bölüm? Ben buraya bakayım kaç bölüm, çok merak ettim.
Abi onu multiplayer yapalım. Oynayak.
He, oynayak kaç bölüm sen biliyor musun? Bu bence var ya bayağı bir bölüm çıkar.
Oynayak. Hı, videosunu ben çeker miyim ama onu?
Bakayım.
Çek. Ya da çekerim belki. Belki de çekmem.
Tam çekersen kaç bölüm biliyor musun sen?
Kaç?
otuz üç bölüm, otuz üç bölüm, otuz üç.
Ananı köpek ödüm kopuyor. Ne?
Neyse bir dakika sus. Neyse arkadaşlar, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu video bugün günlerden ne la? Perşembe. Yarın cuma. Cuma günü en geç gelir. Bugün renderlanır. Yarın gelir. As ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize